Gidişin gözyaşından damla damla gerdanlık hıçkırıklarımda. İçime bağıra bağıra seni ağladım. Zifiri sağanağında boğulurken gece, şafak vakitlerini doğumsuz bir sancı sarıyor. Kuşlukları hüzne demlenmiş gün devrimlerinin ardından, akşam gün batımı acılar doğuruyor. Özlemler bu kadar öksüz mü kalacaktı? Geride kalanın canı çıkacaksa izin ver. Son defa sana bakayım aşkla. Uzun uzun rüzgara anlatayım saçlarını yollar boyu. Zaman götürsün beni baharlara. Kokun var ya kokun. Kokunu sürmeli fesleğene, sardunyalara. Gözaltı topraklarında dokunulmalı yağmurlara. Ah, döşüne düşen kelebeklerin bütün kanat çırpmaları, ömür telaşından habersiz, sadece adın ile başlayan sokaklara çıkmalı. Gölgesinde güneşler bulduğum sevgilim, gidişlerden seni dilendim. Bir ömür kapanmaya hazırdım beni ezip geçtiğin ayaklarına. Senden sonra ayrılık sarmalı sözcükler kaldı dudaklarımda. Sustum. Sustukça özlemini sardım avuçlarıma. Susadım. Susadıkça yüzünü aradım uzakları devirdiğim dudaklarıma. Gelmiyor işte gelmeyişinin ardı arkası. Vedan, kabuk bağlamaya terk edilmiş, öldürmeyen yara sızısı. Biliyorum ki sana yar, bana yara kalacak ömrün bundan sonrası. Yokluğa çıkan yolları, hüzne sapan yalnızlıkları, isim koyamadığım acıları, ayrılığın zemherisi, hıçkırıkları gövdeme gömdükçe, en yanık yanıma astım aşkını.